Dördüncü sorumuzda hangisi yükleminin türü bakımından farklıdır diye sormuş. İsim cümlesi mi, fiil cümlesi mi diye bakacağız. Ben sende bütün aşklarımı temize çektim. Temize çekmek bir deyim olduğu için beraber alıyoruz ama temize çekmek bir birleşik fiil. Dolayısıyla bu bir fiil cümlesi. Ölüm hangi denizleri gezmiştir? Gezmiştir yüklemimiz ve gördüğünüz gibi bir çekimli fiil. O zaman bu da bir fiil cümlesi. Demek ki A ya da B değil cevap. En uzak mesafe iki kafa arasındaki mesafedir. İki kafa arasındaki mesafe tamlama olduğu için ayıramıyorum. Hepsini beraber alıyorum. Bunun son kelimesini bakmanız yeterli anlamanız için isim cümlesi mi fiil cümlesi mi diye. Mesafe isim olduğuna göre bu bir isim cümlesi ve cevabımız uzanıp kendi yanaklarımdan öpüyorum. Öpüyorum fiil ve çekimli fiil. Dolayısıyla bu bir fiil cümlesi. Kıskanır rengini baharda yeşiller. Kıskanır bizim yüklemimiz ve bu bir fiil. Dolayısıyla E de bir fiil cümlesi. Cevap Ceyhan. Soru varsa yoruma.